Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir önceki dersimizde harfi med olan vav, ya ve elif harflerinden bahsetmiştik. Bunların harfi med olabilmesi için gereken kuralı anlatmıştık. Kısaca özet geçerek bir sonraki dersimize başlayalım. Bu harfler ne zaman harfi med oluyordu? Vav harfi kendisinden sakin olacak. Kendisinden önceki harfin harekesi ötre olursa harfi med oluyordu. Ya harfi sakin, kendisi, kendisinden önceki harfin harekesi esreli olursa harfi med oluyordu. Ve elif harfi sakin, kendisinden önceki harfin harekesi üstün olursa harfi med oluyor idi. Bu anlattığımız husus harfi med, yani harfi bir miktar uzatması için gereken kural idi. Şimdi bir de sebebi med dediğimiz, yani harfi e, asıl miktarından daha fazla uzatmaya sebep olan şeyler. Şimdi bunlar nedir? Kaç tanedir? Ne, ne zaman e, bunlar e, asıl metten daha fazla uzatmaya sebep olur? İnşallah bunların üzerinde duracağız bu derste. Sebebi met ne demektir? Sebebi met yani meddi uzatmaya sebep olan, yani asıl miktarından daha fazla uzatmaya sebep olan şey ne demektir? Met harfleri olan elif, vav ve ya harflerinin uzattıkları harfi daha fazla uzatmalarına sebep olan işaretler demektir. Yani bu elif, vav ve ya harfi, bunların uzattığı belli bir miktar var. Ne demiştik? Bir elif miktarı ya da bir buçuk hareke miktarı. Bundan daha fazla uzatmaya sebep olan şeylere biz sebebi met diyoruz. Peki sebebi met işaretleri kaç tanedir? Yani harfi aslından daha fazla uzatmaya sebep olan işaretler kaç tanedir? Cevap bunlar iki tanedir. Sebebi met iki tanedir. Birincisi hemze, ikincisi sükun. Parantez içinde şedde de denmiş. Şedde denmesinin sebebi şeddeli bir harf, yani iki harften meydana geliyor. Bir harf kabul ediliyor. Birinci harf sakin, ikinci harf harekeli olduğu için burada şeddede zikredilmiş. Ama bizim asıl konumuz sebebi met iki tanedir. Birincisi hemze, ikincisi sükundur.
Peki hemze nedir? Neye denir? Şimdi bir önceki dersimizde harfi med olan elifi anlatırken harfi med olan elifin cezimli veya harekeli olmaması gerektiğini söylemiştik. Yani bir elifin harfi med olabilmesi için cezim de olmayacak, hareket dediğimiz üstün, esre, ötre de kendisinde bulunmayacak ve kendisinden önceki harfin harekesi üstün olacaktı. Bu harfi med olan elifin kuralıydı. Peki elif harfinde sükun yani cezim veya hareke olursa ne olur? İşte o zaman o elif harfine hemze denir. Eğer bir elif harfinde hareke, üstün, esre veya ötre varsa buna hemze denir artık. Elif denmez. Cezimli ise yine hemze denir. Elif denmez. Şimdi hemzeyi iki kısma ayırıyoruz. Hemze iki kısma ayrılıyor. Bir hemzetül vasli yani vasıl hemzesi. İki hemzetül kat'i yani kata hemzesi. Hemze dedik, harekeli elif harfine deniyor ve iki kısma ayrılıyor. Kitabımızda bunu zikretmediği için size burada anlatma gereği e, hissettik. Onun için anlatıyoruz. İki kısma ayrılıyor. Vasıl hemzesi ve katı hemzesi. Şimdi vasıl hemzesi nedir? Katı hemzesi nedir? Şimdi onu anlatalım. Örneklerle inşallah bunları anlatalım. Şimdi birinci örneğimiz ellezine. Bakınız burada harekeli bir elif harfi görüyoruz. Yani hemze görüyoruz. Ellezine okunuyor. Başta okunuyor. Bunun başına bir harf geldiği zaman ne oluyor? Bu elif harfi okunmuyor. Daha bundan sonra artık nasıl okuruz? Vellezine. Yani ve ellezine denmez, vellezine denir. İşte buradaki hemze, hemzeyi vasıldır. Yani başlangıçta, başlangıçta kelime o hemzeyle başlanırken okunuyor ama başına bir harf, bir kelime geldiği zaman o hemze artık okunmuyor. Ne yapılıyor? Kendisinden sonraki harfe geçiliyor. Bir diğer örneğimiz Allahu. Bakınız burada bir hemze var. Başlangıç onun olduğu için bu hemze okunuyor. Ama başına bir vav getirdiğimiz zaman, vallahu dediğimiz zaman artık bu hemzemiz okunmadığı için buradaki hemze hemzeyi vasıldır. Yani kısaca hemzeyi vasıl başlangıçta okunan, başına bir harf geldiği zaman okunmayan hemzeye denir.
Başlangıçta yazılan ve okunan fakat bir harf veya kelimeden sonra gelip arada kaldığında yazılışta var olmakla birlikte okunmayan hemzedir. Hemze-i vasıl yani vasıl hemzesini tarif ettik. Peki hemze-i katı, katı hemzesi nedir? Katı hemzesi de başlangıçta ve üzerine geçişte, yani ortada kaldığında düşmeyen, daima okunan hemzelere denir. Vasıl hemzeleri dışında kalan bütün hemzeler e, hemze-i kata'dır. Yani katı hemzesidir. Şimdi örneklere bakacak olursak. Eyyuha. Bakınız başlangıçta, hemze başlangıçta. Şimdi bunun hemze-i vasıl mı, hemze-i katı mı olduğunu şimdi öğreneceğiz. Başlangıçta var, okunuyor. Peki başına, önüne bir kelime geldiğinde, bir harf geldiğinde okunuyor mu? Bakıyoruz. Ya eyyuha. Burada da okunuyor. Demek ki bu hemzemiz hemze-i kata'dır. Ye'murune. Bakınız. Ye'murune. Kendisinden önce bir harf var, dahil olmuş. Okunduğu için bu hemze-i kata'dır. Yani başlangıçta ve başına bir kelime, bir harf geldiğinde okunan hemzeye hemze-i kata denir. İşte sebebi met olan işaretlerimizden birincisi hemzeydi. Harekeli elif harfine denir. Normal alfabede yazıldığı şekliyle elifba derslerimize harf, harfleri öğrenirken yazıldığı şekliyle yazılabilir. Böyle kırık hemze şeklinde de yazılabilir. Harekesi veya cezimli olan elif harfine biz hemze diyoruz. Bir diğer işaretimiz, yani aslından daha fazla uzatmaya sebep olan, sebebi metten olan bir diğer işaretimiz nedir? Sukun. Peki sukun neye denir? Sukun harekesi olmayan harf demektir. Harekesi olmayan harf. Buradaki harekesi olmayan harften maksat yani cezimli. Cezimli harf. Peki sukun kaç kısma ayrılır? Şimdi bunu da aktaralım size. Kitabımızda yer almıyor. Şimdi sükunu da hemze gibi iki kısma ayırıyoruz. Lazım sukun, arız, arız sukun. Yani sukun iki kısma ayrılır. Lazimi sukun, arizi sukun. Peki biz bu sukunun lazimi mi, arizi mi olduğunu nasıl anlayacağız? Şimdi lazimi sukun durduğunda da geçtiğinde de var olan sukuna denir. Şuraya hemen bir örnek yazalım.
Evet. Hemen şuradaki örneğimize baktığımızda lazimi sukun durulduğunda da geçildiğinde de var olan sukuna denir. Bakıyoruz örneğimiz el ane. Bakınız lam harfi sukun yani cezimli. Şimdi bu lam harfini okurken duralım. El okuduk değil mi? Sukun ortaya çıktı. Şimdi geçelim. El ane. Geçerken de sükun okuduk. Yani durduğumuz zamanda, geçtiğimiz zamanda var olan sükuna sükunu lazım. Lazım sükun denir. Başka bir örnekte ya'lemune. Bakınız sükun. Aynı üzerinde sükun var. Bu aynı üzerinde duralım. Ya sükun mevcut. Geçelim. Ya'lemune. Yine sükun mevcut. İşte buradaki sükunumuz da sükunu lazımdır. Peki sükunun bir diğer kısmı olan sükunu arız nedir? Arızi sükun ise sükunu lazımın tam tersine durulduğunda var olan, geçildiğinde ortadan kaybolan sükuna biz sükunu arız diyoruz. Durulduğunda var olan, geçildiğinde kaybolan sükuna sükunu arız diyoruz. Hemen bir örnek yazalım. Evet. Arizi sukun. Bakınız bu örnekte ya kelimesinde sukun lazım örnek vermiştik. Şimdi bu kelimenin sonunda duralım. Ya'lemun. Nunun harekesi ne oldu? Sükun oldu. Cezimli bir hale dönüştü. Şimdi durduğumuzda bu sükun var mı? Var. Durmadan devam edelim. Ya'lemune. Bu sukun gitti. Ne oldu? Nunun harekesi ortaya çıktı. İşte biz bu sukuna sukunu arız diyoruz. Başka bir örnek. Er-Rahimu. Şimdi durduğumuz zaman bu mim harfinde Er-Rahim Mimin harekesi ne oldu? Ötreydi, cezme dönüştü, sükuna dönüştü. Geçerken Er-Rahimu. Bakın harekesi ortaya çıktı. Sükun ortadan kayboldu. İşte bu örneklerdeki sükuna sükunu arız denir. Genelde ayet sonlarında uzatılan, mesela Fatiha'dan bahsedelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bak durduk alemin kelimesinde o nun nedir? Sükunlu oldu. Ama geçersek Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim. Bakın nunun harekesi üstün ortaya çıktı. Errahmanirrahim. Durduk. Mim sakin oldu. Errahmanirrahimi maliki. Mimin harekesi ortaya çıktı. Yani durulduğunda var olan, geçildiğinde ortadan kaybolan sukuna sukunu arız diyoruz. Ve kitabımızda şeddeye de değinmiş. Şedde nedir? Bir harfi iki defa okutur. Önce okunan sakin, sonra okunan ise harekelidir. Yani burada aslında sukuna dikkat çekmek istiyor. Çünkü şeddeli harf aslında bir harf kabul edilir. Şimdi inne harfi şimdi ayrı olarak yazıldığında inne. Şöyle kitabımızı biraz yukarı kaldıralım. Evet, inne örneğimiz ayrı olarak yazıldığında gördüğünüz gibi inne. Yani birinci nun sakin, ikinci nun harekeli. İşte buradaki şedde de e, yerine göre e, sebebi metlerden zikrediliyor. İnşallah konu anlaşılmıştır. Sebebi meddimiz kısaca toparlayacak olursak, sebebi med, med harfleri olan elif, vav ve ya harflerini uzattıkları miktardan daha fazla uzatmalarına sebep olan şey demektir. İki tanedir bunlar. Birincisi hemze, ikincisi sukun. Her biri iki kısma ayrılıyor. İki kısma ayrılıyor. Hemze, hemze-i vasıl ve kata olmak üzere. Hemze-i vasıl e, başlangıçta var olan, önüne bir harf veya bir kelime geldiğinde okunmayan e, hemzedir. Hemze-i katı her iki halde de okunan hemzeye denir. Sukun iki kısma ayrılıyor. Lazimi ve arizi. Lazimi sukun durulduğunda da geçildiğinde de var olan, arizi sukun ise durulduğunda olan, geçildiğinde ortadan kaybolan sukuna deniyor. Bugünkü dersimiz buraya kadar. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.